Merhaba çocuklar. Ben masalcı Ayıcık Dede. Nasılsınız? Hoş geldiniz, hoş geldiniz beni dinlemeye. Bugün ne anlatalım?
Rafi'ye.
Rafi'yi mi anlatalım?
Evet.
Evet, zamanın birinde. Ama ne zaman? Peygamberimiz zamanında. Bir tane küçücük çocuk varmış. Karnı çok acıkmış. Gitmiş taş olmuş yerden almış pat ağaçlara atmaya başlamış. Tam ağaçlardan hurma düşürürken kızgın ve sinirli birisi gelmiş, tutmuş kolundan. Gel bakayım demiş, sen ne yapıyorsun burada, ağaçlarımı taşlıyorsun demiş. Kolundan tuttuğu gibi hemen peygamberimize götürmüş. Çocuk çok korkmuş. Peygamberimizi de kızacak zannetmiş. Peygamberimiz başını okşamış, sevmiş. Ha benim akıllı kuzum, ha benim akıllı yavrum demiş. Ağaçlara taş atma olur mu demiş. Yere dökülenlerden topla ye, ağaçlara zarar verme demiş. O da demiş tamam tamam efendim demiş. Bir daha Rafi taş atmamış ağaçlara. Rafi peygamberimizin duasını aldığı için çok mutlu olmuş. Bugünkü masal burada biter, benim uykum geldi. Şaka şaka şaka. Hadi görüşürüz çocuklar. Allah'a emanet olun.